Arkadaşlar merhaba. Geçen hafta size comparative adjective konusunu anlatmıştım. E, bu hafta ise e, bu konuyla ilgili birkaç tane soru çözeceğiz birlikte. E, kısaca hatırlayalım. Tek heceli sıfatlarda ne yapıyorduk? E, comparative karşılaştırma cümlesi yapmak için sonuna E R takısı getirdik. E, iki veya daha fazla heceden oluşan sıfatlarda ise başına e, more ifadesini getirerek e, karşılaştırma cümlesini yapmıştık. Şimdi bunlarla ilgili e, sorularımız var. Bunları çözelim. Jake's room is blah blah than Mary's room. Şimdi çocuklar, her sorudan önce ben cevabı söylemeden mutlaka siz e, durdurun videoyu ve siz tahmin etmeye çalışın. Ardından da benim vereceğim e, benim vereceğim cevapla doğru mu yanlış mı olduğunu e, kontrol edebilirsiniz. Jake's room is blah blah than Mary's Larry's room. Small, küçük ifadesini vermiş. Peki sizce hangi şekilde gelir buraya? Arkadaşlar, small tek heceli sıfatım olduğu için ve kuralım neydi? Tek heceli sıfatlardan sonra karşılaştırma yapmak istiyorsam sonuna E R getirecektim. Dolayısıyla Jake's room is smaller than Larry's room şeklinde yazacağız. Jake'in odası Larry'nin odasından daha küçüktür. The blue car is blah blah than the black car. Nice ifadesini kullanacağız. Sizce ne şekilde gelir? Arkadaşlar, nice tek heceli olduğu için ve sonunda bakın zaten kendisinden bir E harfi olduğu için tekrar E R harfi getirmeme gerek yok. E, tekrar R getirmeme gerek yok. Ne yapacağım? The blue car is nicer, daha hoş, than the black car. Mavi araba siyah arabadan daha hoştur. Tek heceli olduğu için sadece R harfi getirdim. Susan's hair is blah blah than my hair. Long ifadesini nasıl kullanırız? Arkadaşlar, long da yine tek heceli sıfatım olduğu için longer şeklinde ifade edeceğim. Susan's hair is longer than my hair. Susan'ın saçı benim saçımdan daha uzundur. Çocuklar, neyle karşılaştırıyorsak ondan önce mutlaka than ifadesini de unutmuyoruz. George is blah blah than Robert. Şimdi funny ifadesini nasıl kullanırız?
Arkadaşlar, funny tek hecelidir. Fakat sonu Y harfiyle biten ve Y'den önce de sessiz bir harf varsa eğer tek heceli sıfatlarda ne yapıyorduk? Kuralımız gereği Y'yi düşüreceğiz ve I, E, R ekini getireceğiz. Dolayısıyla funnier şeklinde yazacağız. George is funnier than Robert. George, Robert'tan daha komiktir. Diğer cümlemize bakalım. Gold is blah blah than silver. Expensive ifadesini kullanacağız. Arkadaşlar, expensive ifadesi iki veya daha fazla heceli sıfat grubuna girdiği için more expensive şeklinde yazacağız. Gold is more expensive than silver. Altın gümüşten daha pahalıdır. Altıncı cümlemize geçelim. Christian is blah blah than Ali. Smart ifadesini kullanacağız. Yine çocuklar, smart tek heceli bir sıfatım olduğu için smarter şeklinde kullanacağım. Christian is smarter than Ali. Christian Ali'den daha akıllıdır. Yedinci cümlemize bakalım. Football is blah blah than handball. Popular ifadesini kullanacağız. Çocuklar, popular ifadesi iki veya daha fazla e, hece grubuna, grubuna giriyor. Dolayısıyla more popular. Football is more popular than handball. Futbol handball'dan daha popülerdir. Ne yaptım? İki veya daha fazla heceli e, bir sıfatım olduğu için başına more getirdim. Dogs are blah blah than rabbits. Intelligent ifadesini kullanacağız. Çocuklar, intelligent e, iki veya daha fazla heceli sıfat grubuna girdiği için more intelligent şeklinde yazmam gerekiyor. Dogs are more intelligent than rabbits. Köpekler tavşanlardan daha akıllıdır. Dokuzuncu örneğimize geçelim. My garden is blah blah than this park. Colorful ifadesini kullanacağız. Çocuklar, colorful, colorful rengarenk anlamındadır ve iki veya daha fazla heceli sıfat grubuna girer. Dolayısıyla more colorful şeklinde yazacağım. My garden is more colorful than this park. Benim bahçem e, bu parktan daha renklidir. Onuncu cümlemize geçelim. His house is blah blah than a hotel. Comfortable ifadesini kullanacağız. Arkadaşlar, comfortable rahat anlamına gelir ve iki veya daha fazla e, daha fazla heceli sıfat grubundadır. Dolayısıyla more comfortable şeklinde yazacağız. This house is more comfortable than a hotel. Onun evi otelden daha rahattır şeklinde çeviriyoruz. on birinci örneğimize bakalım. Cars are blah blah than motorbikes. Safe ifadesini kullanacağız. Arkadaşlar, safe tek heceli sıfat olduğu için safer. Yani ne yaptım? Zaten kendisinden bir e olduğu için sadece R harfi ekledim. Cars are safer than motorbikes. Arabalar motorlardan daha güvenlidir. Şimdi burada iki tane boşluğumuz var. The house is blah blah boşluk blah blah the horse. Şimdi small ifadesini kullanacağız ve bir ifade daha ekleyeceğiz buna. Arkadaşlar, small tek heceli sıfatımdır. Dolayısıyla smaller şeklinde kullanacağım. Ve çocuklar, ne ile karşılaştırıyorsam ondan önce ne getiriyordum? Than ifadesini mutlaka ne ile karşılaştırıyorsam ondan önce getiriyorum. Son örneğimize bakalım. The cat is blah blah boşluk blah blah the dog. Clean ifadesini kullanacağız.
Çocuklar, yine clean tek heceli sıfat grubundadır. Dolayısıyla cleaner şeklinde yazacağım ve ardından the dog, dog'la karşılaştırıldığı için de bu ifadeden önce mutlaka than'i getiriyorum. The cat is cleaner than the dog. Kedi köpekten daha temizdir diye çevirdik. Arkadaşlar, şimdi e, sizden istediğim, ödev olarak yapmanızı istediğim bu konuyla ilgili e, en az yüz tane soru çözmenizi istiyorum. E, tek heceli ve iki veya daha fazla heceli e, sıfatlarla ilgili yüz tane soru çözmenizi istiyorum ve bunu da bana WhatsApp gruplarından atarsanız çok sevinirim. E, bir sonraki dersimizde görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.